Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Merhaba arkadaşlar. Sackboy oynuyoruz bugün.
Evet.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız ilk sekiz bölümü çekmiştik.
Allah Allah Allah.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gene bir sorun oldu. İki tane sorun oldu. Bir tane meyve sorunu, bir tane de şey sorunu, kol sorunu. O kadar.
Hallettik ama şimdi videomuzu çekmeye başlıyoruz.
Evet.
Evet, Y'ye bas, başlayalım hemen oğlum.
Yeah.
Karakterlerimi seçelim. Ben karakterimden gayet memnunum.
Ah. Ben de.
Evet, B'ye basılı tut istersen hızlıca oyunumuzu.
Wax miydi? Jax miydi? Kafam karıştı.
Evet, o bu bölüm arkadaşlar iki bölümün birleşimi gibi.
Wax ya.
Oo, kahraman olmaya çalışana bakın.
Ee, ondan dolayı
Ne kadar cesur küçük bir sek şeysin sen,
Ne değil?
evet, at bakalım.
bakayım.
Evet.
Allah, oh, kafamı çarptım.
Hop, geldik.
Baba Allah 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 gel buraya. Bana yakında süper mikrofon alacak ben çünkü biraz fazla bağırıyorum videolarda, değil mi baba?
Artık dağları da eskisi gibi yapmıyorlar. Ortalık resmen darmadağın oldu.
<laughs> Oh.
İşte bak, bunu bulamamıştık. Bunu buldum sonunda.
Allah.
Bunu arıyordum Umut.
Aa, affedersin.
Aa, çok çabuk öldüm.
Sorun değil. Ben de ölmek üzereyim çünkü.
Üçü canı almam lazım. Al canı al, canı al. Can çok önemli. Evet.
Babam için
Çok teşekkür ederim oğlum.
Allah, ben de öldüm. Allah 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 Allah. Ah, ben öldüm. Baba arılardan intikam al. Tek yapmanı isterim üstüne, hayır üstünden atlayarak da yıkabilirdin baba.
Ben şuna bir vurayım. Boş ver, dur seni getireyim hemen.
Üstünden zıplayarak daha kolay. Tek seferde oluyor.
Ben vurarak daha rahat oynuyorum. Evet, hadi bakalım.
Allah Allah Allah. Seni gene süreyim. Ah, korktum. Sen? Oh. Ne yapıyorsun? Kırayım mu? Kır.
Bunlar niye kırılmıyor? Kıramıyorum.
Ben bunları aşağı atsam kırılır mı? Bak aşağı atınca kırılıyorlar.
Yok, kırılmıyor. Hani bak bir şey balon balon getirmiyor ama.
Bak. Bak gördün mü?
Ama balon getirmiyor. Sen mi yukarıdan, ben mi yukarıdan?
Yok getir. Ben buradan.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Ah. Öldün mü?
Yok, hayır.
Karakter küresi aldık. Bunu ilk defa bunu almıştık daha önceden.
Yok. Tamamladık böylece burayı. Deminki kutunun içindekini ilk defa aldık.
Dikkatli ol bak. Başına bir şey gelirse dünyalar başıma yıkılır.
Pardon, pardon. Benim hatam.
Ne oldu? Ne yaptın?
Yanlışlıkla. Tamamdır. Oo, cana. Can önemli. Buradan silah top alacağız.
Bana senin bombanı aldım.
Aşağı in. Aşağı in.
Biliyorum.
Aşağı in.
Allah Allah.
Tamam, ben şimdi bombayı aldım.
Oh.
Hızlıca zıplıyorum.
Attın mı?
Bilmiyorum.
Bakalım.
Atamamışım. Atamamışım. Sen benim peşimden gelmen lazım.
Ah!
İyi tamam, attım buraya.
Ve hı, bu da yeterli. Ne ölebilirdik o köşede, zor köşe. Şimdi bak bu çok zordu. Hem o geliyor hem o geliyor, çok zor işte. Hı. Kaçmanın çözümünü buldum.
Dans ettiğini düşünsene. Burnunu sokan sackboy diri diri gömüldü. Vex için kutlama vakti.
Evet hadi bakalım ne yapacaksınız. Çok yakından atınca sen zarar görüyorsun. Dikkat et. O topu, o siyah topu uzaktan at kutuya. Yaklaşma.
Fazla işim kalmadı.
Çünkü orada bomba patlıyor ya.
Allah Allah. Arılardan kaçmanın çözümü takla atmaktır. Şunları ilk önce kıralım. Allah.
Evet hadi bakalım aldık.
Allah Allah Allah. <laughs> Ben takla ata gittim yere.
Gidiyoruz.
Jax. Vax miydi?
Evet.
Jax miydi?
Bakalım ya Jax mı, Jax mı, Jen mi, Ven mi, Vex, Vex galiba.
Vex, Vex diyorlar. Vex diyorlar
Saçlarımı tutamıyorum.
Bak burada Vex yazıyor.
da bu. Bunu Vex.
Aptal arkadaşlarını kurtarmaya kararlı cesur ve minik bir sek.
Normalde bu Jax.
Bir dinleyelim bakalım ne diyormuş.
Onlar burada mı sandın yoksa?
Evet, buradalar.
Hayır, alt üst ederim üzerinde çalışıyorlar.
Sadece portalın
Evet,
Çok çok uzakta.
içindeler, o kadar.
kurtaracağız arkadaşlarımızı senden.
Ama buyur hadi, gel de bir göz at.
Görürsün.
Aa baksana.
Oo, hepsini köle olarak
Hı hı.
Bu kadar
kullanıyorlar Umut.
Evet.
Hepsini kurtaracağız.
eğleniyorlar. Ama çalıştırmadan önce soğutucuya ihtiyaçları olacak.
Pes etmeyeceğiz biz.
Tabii en güzel soğutucu da temiz
Ben olsaydım hemen Jax ip ya. Onun ipini bozmaya çalışırdım.
havasıdır.
Böylece Jax'ı hemen yenerdim. Çok mantıklı değil mi baba?
Evet.
<laughs> Bir kere ben örtü, annemin sevdiği bir örtü vardı. Onun ipini ben ağzından açıyordum çıkarta çıkarta.
Evet.
Buna da aynısını yapardım. Çocuk iki
Yeni
Hadi bakalım.
dakikada ölürdü.
görünüşümü beğendin mi bakalım?
Hadi gidiyoruz. Dikkat edelim.
Kabalık etmek istemem. Ama güzel bomba görünce
Attım. İşte bu ya.
Bu bir köpek yavrusu.
özel bir sürpriz için
Dikkat et atarken şeylere çarpma.
Buna köpek yavrusu demişti. Oğlum bu neresi köpek yavrusu? Bazen demiyor, bazen diyor.
İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım. Patlat bir tane daha oğlum. Evet.
değişiklik zamanı.
Haydi. Evet ben burada çok zorlanıyorum.
Aynen. Baba ölmek üzeresin. Ah! Alev bana çarptı. Seni, seni ışık kupası Alev.
Çok tuhaf. Sek halkının bu kadar sorunlu çıkacağını kim bilebilirdi ki?
Güzel geçtik. Ben hep takılıyordum burada normalde.
Şaşırdım.
Hayır. Elle vuruyor. Kaçtım. Ha, şimdi bombaları ikili ikili atacak.
Eyvah! Umarım çığ falan düşmez.
Evet.
Evet. İstediğim bu zaten.
Hayır! Canımı acıtabileceğini mi sanıyor?
Ah, bombayı elimde patladı.
Bu tarafa gitmekten sıkıldım.
Ah, yine başladık.
Bak bunda bağıracaktım, vazgeçtim. Yoksa mikrofonun içinden geçecektim. Baba değil mi?
Bu sırada bana bir tane dokunsa ölüyorum.
Ben de öleceğim galiba.
Çok güzel.
Zaten öldüm.
Seni biraz daha hırpalamak istiyordum.
Ay çok dikkatli ol.
Oyun oynamayı
Tamam, evet. Hadi bakayım, azıcık canın kaldı. Şimdi neler yapacak? Umut, bu sırada dört canımız daha duruyor hala.
Al bakalım. Korktum.
Son anda kaçtım.
seviyorsundur.
Oğlum ölmeyi seviyorsundur.
İki sisten birden attım ve işte oğlum son bir vuruşla indirdi.
Ben ne yaptım?
Helal.
Tutacağım Sackboy.
Ne zannettin?
O, bu sackboy mu sackboy mu? Ben buna sackboy diyorum. Sackboy demiyorum.
Sackboy, sackboy.
Hiçbir şüphem yok Sackboy dostum.
Falan onun gibi.
Bak sackboy.
Bir gün örgü şövalyesini sağlayacak dolguya sahipsin.
Böyle A'yı o kadar ince söylüyor ki E ile A karışıyormuş gibi.
Bu daha başlangıç. Kim bilir devamında hangi
Sackboy.
Evet.
kaynakları çalacak. Dev tepe tacı ha?
Bakalım.
Sackboy.
Şimdi yeni bölüme geçiyoruz.
Ünlüdür.
Tamamen yeni harita. Hazır mıyız?
Biz, biz gitmiştik.
Da peşine düş. Bol şans dostum.
Ben video çekmediğimiz zamanlara gitmiştik.
Bir gözüm üzerinde olacak.
<laughs> Ama ya arkadan pıtı pıtı gelmiş hatta diğer videolarımızda.
Evet.
Bakalım.
Evet bakalım.
Babamı aşağıya atacağım, dur.
Ben yemek yiyeceğim. Hop.
Ben de seni aşağıya atacağım.
<laughs> Rahat bırak beni.
<laughs>
Rahat bırak.
Birlikte
<laughs> Atladım üstünden.
gel buraya. Ben kazandım.
Evet, hadi bakalım. Kim kazanmış? Sen kazanmışsın.
Ben seni, seni komik yapacağım.
Nasıl yapacağız? Vay, çok iyi. Sinirli bir yüz.
<laughs> Ben bu çok <laughs> videoyu çekemediğimiz zamanda da öyle fotoğrafı yapmıştım. <laughs> Şimdi maymun olanı ben çok seviyorum. İyi bir alan.
Evet.
Şimdi Y'ye basıp Allah Allah dedi Genç Osman diyebiliyoruz.
Evet, hemen şimdi kaldığımız yerden yeni alana geçiyoruz.
Ben sen konuşma. Ben de konuşuyorum.
Artık yeni harita.
Sen de konuşuyorsun. Belli olmuyor. Allah Allah dedi Genç Osman.
Bas ayağa.
Yeah. <laughs> Konuşa konuşa boğazım ağrıdı.
Biraz istersen.
Sen de konuşuyorsun. Ben de ben de konuşuyorum. Boğazım zor oldu.
Evet. Şimdi ilk haritamıza geliyoruz. Basıyoruz Y'ye. Hemen A'ya basalım.
Yuppi.
Yeni bir oyuna daha geçiyoruz.
Ama bence karakter çok güzel oldu. Değil mi baba?
Evet.
Size ben bir şey yaptım.
Ya maymun var.
Yemek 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 yanına baş, başka em, emoji koydum.
Muzulcuklar aşkına sen de kimsin?
Aha.
O şercikli Vex'i mi yanlıyorsun yoksa? Vex gibi onu da gelse kılım oynamaz.
Vex. Bak Vex diyor.
Evet.
Vex adı.
Hayır. Ben bunu yenmeye çalışıyorum.
Vay, demek sensin ha? Sackboy.
Bak bu da Sek dedi.
Vex'i durduracak ve
Aa.
<laughs>
binaları gömecek olansın. Oh, dikişlerine kurban. Vex buralarda da curcuna ve fenalık yayma peşinde. Muzulcuklarımızı istiyor. Hiç şüphem yok.
Muzlarını almak istiyormuş Vex bunların da.
Sırrını yarar.
Aa.
Peki Vex'i ve berbat şercikleri durdurabilir misin?
Evet. Merak etmeyin. Muzlarınız bize emanet. Hepsini yiyebiliriz.
Hadi o zaman. Ben ve
<laughs> <laughs> Hepsini yiyebiliriz.
Hmm.
Biz muzu çok severiz baba oğul. Evet, gidiyoruz bakalım.
Bak bak baksana.
Dur.
Çocuklara yeni hareketlerimi gösterdi. Ben
Oo, dans ediyor. Ben de yemek yiyeyim o sırada.
de kedi alayım bize de. Miyav miyav.
Ben de dans ediyorum.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Hoppa. <laughs> Kılıcına bir şey yapmış Umut.
Ya.
No yaptım. Ve artık gidebiliriz. Evet, hadi bakalım kaldığımız yerden devam. Ona vurmuyoruz.
Neden? A Vurur dedim vurur.
Kötülük ustası ve... Ah, yet, oh, şu, ah, yeter artık.
Bak yeter diyor. Hadi.
Kötülük ustası Vex'ten bile kötü.
Ben gidiyorum oyuna. Sen arkada kalacaksın.
Allah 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 Allah.
Muhtemelen öleceksin birazdan.
Yapması gereken işler var.
Allah. Hani ölecektim? Şimdi bırakabiliriz kolu baba. Bak.
Bıraktım.
Ya bak hiçbir şey olmuyor. Maymunlar dans ediyor. Hoplayıver çekirge diye.
Hadi bakalım.
Biz de o sırada şu bıcıyı öldüreyim. Ah!
Evet, güzel.
Canını çıkardım. Üstünden zıplayınca canını çıkardık hayvanın.
Bu ne oluyor?
Ben bunu biliyorum.
Bu ne işe yarıyor?
Jöle gibi bir şey.
Ha, anladım. Buraya halı üzerine tırmanmamıza yarıyor.
Baksana. Kıvak. Kafasında zıplayabiliyoruz. Ne yanlarına ya da önüne hiçbir yerine değmiyor. Sadece kafasına vurabiliyoruz. Aa ya baba ne yaptın?
Allah. Kaç kaç kaç.
İyi mi? Boy. Aldım. Harapere. Allah.
Evet. Sadece bu burada neyi koruyor?
Hiçbir şey.
Ben onu anlamıyorum.
Balon, baloncuğu koruyor. Baloncuk da bu yüzden çıkmak istemiyor. Aa çıktı.
Onu öldürünce gidiyormuş.
E ben bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Bak gelsene buradan da var.
Hadi gel.
Buraya.
Aşağıda da var. Aşağıda göremiyorum.
Bak sen, sen yukarıdan git. Ben, ben buradan.
Gidemiyoruz aynı anda.
Yo yukarıdan da gidebiliyorum bak. Ben
Tamam, git hadi. Ben şurada ikiliyi aldım.
Baba. Hadi nasıl gidiyor işler? Sen onları al. Öldün mü? Ah.
Hayır, göremiyorum ki kendimi sen yukarıdan gittiğin için.
Ben görüyorum.
Ben kendimi göremiyorum.
Ben bunu öldüreceğim. Bak puan çıktı. Çıktı. Saçı çıktı da ben ben kız karakteri sevmem.
Öldüm.
Affedersin.
Ee, bir dahakinde bir üstü yapalım, bir aşağı yapalım. Tamam. Ben çünkü kendimi haritada göremiyorum. O haliyle oynayamıyorum.
Boy. Karakter.
Ölüyorum.
Gel lan buraya. Bunu sen istemiş.
Gel ortaya. Ben de geleyim. Şimdi geri iniyoruz aşağıya.
Allah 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 Allah.
Umut.
Ha. Hop. Bakalım kim kimi öldürecek. <laughs> Savaşı ben kazandım.
Şimdi geri, alttan geri gideceğiz.
Neden?
Alamadıklarımızı alacağız.
Oo. Bay bay.
Bunları öldürünce bir şey verecek mi sence? Vermeyecek.
Bence verecek.
O zaman gidelim.
Belki verebilir. Ben... Uh.
Bir şey vermedi.
Boş ver.
Sen yine yukarıdan mı gidiyorsun?
Allah! Bak takla atınca ne güzel görünüyor. Bak şimdi. Ah. Ya buna zıplayamıyoruz ya bak. Kötü işte. Yapışkan bizi zıplatmıyor.
Evet, bununla direkt geçeceğiz. Bundan direkt geçeceğiz.
E, bak bak burada da var ya.
Oradan ben geldim işte. Oradakileri topladım geldim. Sen bir taraftan giderken ben de öbür taraftan gittim.
Allah. Ben bunların kafasından ben öbür vursana kafasından.
Öldün mü?
Kafasından şey yapsana.
Niye vurayım oğlum?
Kafasından bir şey kaf onları öldürünce bir şey çıkabilir.
Burada bir şey var mı? Bak burada var asıl.
Onu ben biliyorum.
Ah, gidemedim.
O şeyi.
Ben de öldüm. Onu alacaktım ama gidemedim.
Evet ben onu biliyorum. Biz onu daha önceden almıştık. Ne çok önceden. Ben oyuncu bir.
Çok...
Ben oyuncu iki. İsim değiştirmeye falan baktı da bulamadım.
Ona bir ara bakarız.
Hep bak bir ara.
Bak çok az canı kaldı. Bence bunları öldürmeyle uğraşma. Bir şey vermiyorlar zaten.
Belki verirlerdi.
Asıl bunu almak lazım.
Allah. Bekle.
Hı. Çok fena çarptılar. Evet.
Vex böceklerini
Ben öldüm.
Umut, yukarıda şey var.
ayıklama işini benden de muz
Onu nasıl alacağız?
Neyi?
kadar hem de çok cazlıyorlar.
Yukarıda
Ne vardı ki?
şey vardı.
Yarışı.
Sen ne oldun? Bak.
Ben öldüm.
Gördün mü? Tam burada.
Oley.
E onu nasıl alacağız biz?
Alırız. Alır bir.
Zıplama yok.
Bunun üstünden.
E, zıplayamıyorum ki.
Bunun, bunun şimdi böyle üstünden zıplıyor.
Öyle deneyeceğim.
Ve sen de ölebilirsin baba, dikkat et.
Dur şöyle yapalım. Buraya geleyim. Canımı geri doldurayım. Sen de gelmiş ol.
Heh.
Bekle. Bekle şimdi. Bekleyelim. Evet. Olmadı.
Abi.
Aldık mı?
Galiba. Ha? Hani?
Alamadık galiba. Devam edelim hadi.
Yok aldık. Aldık aldık.
Bunu yapacağım.
Ha bunu.
Ben bunu çok istemiştim. Vuruşu.
Aa, öldüm. Aşağıya gelsene, beni geri al.
Tamam.
Aşağıya, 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 aşağı, aşağı, aşağı.
Allah. Allah takla atacaktım.
İki canımız kaldı, çok az kaldı. Dikkat edelim bundan sonrakilere.
Ben de bu sopaya dikkat. Ben, ben şimdi sana vurunca bir şey oluyor muydu ya?
Yok, bana bir şey vurunca bir şey olmuyor. Bak burada bir şey var. Ben gidiyorum.
Evet vardı. Harapret vardı. Yok.
Tekrar merhaba, benim Cesur Sek dostum.
Ay.
Bir dakika. Al.
Bu hiç al yerdin ay. Bu uf, adım Geralt.
Bunu öldürmemiz lazım. Ben öldüm. Şunu öldürür müsün?
Al.
Teşekkür ederim dostum. Geralt için artık buraya kadarmış diyordum. Al bunu. Yolculukların sırasında acıkırsan
Bak ne çıktı.
Bir de bak
Vurunca.
kızartmaya çalıştım ama az kalsın Belki sen bir yolunu bulursun.
şunu al. Bunu da bir yere mi atacağız? Niye aşağıya attın?
Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla bıraktım.
Tamam git görüşürüz dedi. Onu bu, bu adama atacaktık. Bir şey verecekler.
Görüşürüz.
Hadi geri.
Tamam. Adama görüşürüz yaptım.
Aşağıya in, beni al.
Buradan gidelim.
Aşağıdayım ben.
Şöyle şunları da alayım da.
Aşağıya gel.
Dur. Ha bak bir canımız var. Çok dikkatli ol.
Evet.
Tamam mı?
Ben bütün canları harcadım valla.
Hey Sackboy! Muzullarımıza zarar verme sakın. Onlar bizim ekmek teknemiz.
Bu tarafta bir şey yok.
Hayal gücü gıdamız.
Bu tarafta var mı?
Bekle.
Sanat dünyanın dört bir yanına ihraç ediyoruz.
Vuracağım. Ha bir şey olmuyormuş.
Hadi in aşağıya.
Bekle. Geliyorum.
Ben atlıyorum gerçi. Sen de gelirsin. Hop çekti direkt beni.
En azından çubuk da devam ediyor bak. Bak, bak ben burada
Ama bu bölüm bitince bitecek.
ben bu, ben bu çubuğu yanlışlıkla atmıştım bir kere. Bak. <laughs>
Vurma istersen bana. Hadi.
Dikkat et. Neden ben? Ben ben şu an
Benim, benim canım çok az. Cana ihtiyacımız var ama. İşte bir tane aldık.
ha bak.
Güzel oldu. Bir can geldi.
Sağ ol. Ben teşekkürler.
Rica ederim. Hadi.
Bekle.
Ama gidemiyorum. Aa, oradan değilmiş.
Oradan oradan gidemiyor.
Doğru.
Dur. Ah.
Bekliyorum burada seni. Burada seni bekliyorum.
Ah.
Çubuğu da kaybettik. Dur merak etme.
Of.
Ben şurada durayım.
Ne olacak?
Merak etme. Ortaya şey, şimdi hemen gidip seni geri alacağım. Hı.
Bu çubuklar bir kere bile bölüm geçemedik ya.
Bu, buradan da bir şey.
Sinirlerim bozuldu. En azından benim de kılıcım var baba, ne olmuş?
Olsun.
Aa, o kılıçla sana vurmaya deneyeceğim. Böyle böyle yapıyor ya.
Evet.
Öbüründen de vur.
Aha, ne oldu?
Harika gidiyorsun Sackboy. Böyle giderse seni hilal şeklindeki sarı meyve örgütünün onur üyesi yapabilirim.
Oho.
Tabii ya. Ne sandın canım?
Satarak da gidebilirsin.
Ne sandım mı? Ne alaka? Tamam sen kazandın baba. Oy.
Paşam da geldi. Evet.
Evet.
Böylece e, onuncu bölümde oynadık. dokuzuncu level bitti.
Evet.
onuncu level bitti. Bu videomuzu burada sonlandıralım Umut.
Evet.
Güzelce. Daha sonra iyi beğeniler gelirse, güzel yorumlar gelirse, iyi beğeniler ve yorumlar gelirse e, oyunlara devam edelim, değil mi?
Zıpladım.
Hoşça kal diyelim mi?
Tamam. Hoşça kal. Hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, ve kanal. Evet.
Bay bay.
Orada bir tane ya. O, o de bir bakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın.